Merhaba. Bugün günlerden renkli boncuk. Tek tek tabaklara ayıracağız. Evet, sonra ipe dizeceğiz. Sonra şu küçük çubuklara çizeceğiz. Evet. Tamam, hadi tabaklara ayırmaya başlayalım oğlum. Yeşil boncuk nerede? O sarı. Sarı, kırmızı, yeşil. Oraya da mavi. Hadi şimdi boncukları ayırmaya başla. Evet, ona da mavileri koyacağız. Mavi tabak bulamadık çünkü. Mavi, evet. Sarıları da koy. Kırmızı, aferin. Mavi. Kırmızı, aferin. Kırmızı, yeşil. Yeşil de koy. Yeşil. O mavi. O kırmızı, o yeşil. Hı hı. Hayır. Heh, evet, kırmızı. Yeşil boncuk al şimdi. Evet, yeşil. Aferin. Mavi. Evet. Sarı. Hayır, o yeşil. Evet. Sarı nerede? Sarı boncuk. Hani o kırmızı. Sarı. Sarı nerede? O yeşil. Evet. O da evet. Mavi. Aa, mavi. Mavi tabağına koy. Evet. Mavi. Aferin. Şimdi hepsini koy. Tabaktakileri de bok koy. Hı. Evet, üst üste bir koyalım bakalım onlar duracak mı? Kule yapacağız. Ay, aferin oğlumun kulesi. Evet, alkış. Tamam. Hadi koy onları da yeşil. Evet. Mavi. Aa! <laughs> Düştü. Evet. <laughs> Düştü. Hadi şunları koy. Aras bak burada yeşil. Sarı. <laughs> Ay çok komik.
Evet anneciğim. Bitti. Şimdi sarı boncukları koy. Sarı boncuk. Evet. Yeşil. Evet. Yeşil. Yeşil. Evet. Bütün yeşilleri koy bakalım hadi. O ne? Yeşil mi? Hı hı. Evet, orada. Mavi. Hayır, o mavi değil. Yanlış. Evet, orası aynen. Tamam. Aa, düştü. Tamam. Kule yapalım da ondan sonra madem. Bugün kuleye takmış durumdayız. Hı hı. Evet oğlum. <laughs> Düştü. Aa, <laughs> düştü ya. Evet oğlum. Aras, sana bir şey soracağım. Neden hiç sarı boncukları koymuyorsun böyle? Sarı. Evet, sarı. Aferin. Bitti. Tamam, kırmızıları koy şimdi. Kırmızı boncuklar. Bak bu. Kırmızılar. Evet.
Yes. Yes.
Mavi. Tamam, hadi bunları bitirelim sonra. Bak mavi. Sonra bunlar neymiş? Yeşil, kırmızı. Ma- hayır. Kırmızılar buraya. Düştü. Kırmızı. O da yeşil. Yeşili koy. Koydun mu? Tamam. Hadi şimdi bunları takalım. Bak Aras böyle. Bak. Aa. Evet. Aa, evet. Sarı.
Aferin sana. Parmak kaslarımızı güçlendiriyoruz, değil mi oğlum? Hem renkleri öğreniyoruz, hem şekilleri öğreniyoruz, hem parmaklarımızı güçlendiriyoruz. Hem de aktivite. Ekrandan da uzak tutuyoruz. Alkış. Aferin sana. Aferin. Kırmızı. Evet.
Aa, dede.
Düştü.
Dede.
Bitti. Hadi biraz da ipe diz. Bu ipe de dizeceksin. Hadi oğlum boncukları.
Abi su yok mu? Hayır. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Evet. Ay. Hı.
Ömer, Arda'ya verdim. Abi, Ömer abi, bir su ısmarlasana. Hayır Ömer abi, hayır. Ömer abi.
Yaptın mı oğlum? Olmadı mı ya? Neden? Gel beraber yapalım. Bak. Bak bunu böyle yapacağız. Böyle içinden. Bak.
Bak. Bak. Aa,
Evet. Aferin öyle. Onu beraber yapalım değil mi oğlum?
Baba, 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 baba.
Hop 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 yap bir tane. Hop. Hopla. Hop hop aktivite arası. Hop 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 enerji atıyoruz. Hopla hopla hopla. Tamam. Şimdi başa dönüyoruz. Kırm- bitti. Bak kırmızıyı takıyorum oğlum. Kırmızı.
No. Bak.
Evet. Yeşil değil kırmızı. Hı hı.
Baba, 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 baba.
Aras ben sana bir tane daha ip vermiştim oğlum. Onu da yapacaktık ama şu an göremedim. Neyse. Tamam hadi yap anneciğim. Kırmızı.
Ay. Ay, olmadı mı? E, o zaman şunu bir kez daha yapalım. Madem buna bir tane de yeşil takalım. Bir tane de yeşil Aras. Bak. Bir tane de yeşil takalım böyle. Yeşil. Hı hı. Hadi bir tane de yeşil yap. <laughs> Aras, bu kadar yeter mi? Birazcık beraber çalışalım mı? İpe takmayı tek başına yapamıyorsun. Olur mu? Hadi arkadaşlarına baba yap. Bana bak. Bana bak oğlum. Aras. Hadi bye bye. Çok dikkatli çalışıyoruz. Bizi izlemeye devam etmek istiyorsanız beğenip abone olur musunuz lütfen? Şahan Aras'la yeni aktivitelerle karşınızdayız. Bye bye.